Evet, köklü sayılar e, konusuyla devam ediyoruz. Buradan biraz soru çözelim beraber. E, kök yetmiş beş, kök on iki ve kök yirmi yedi. Üçünde de ortak bir özellik var. üç katıdır. üçün katıdır. Bir sayıların üçün katıdır. O zaman üç parantezini alırsam eğer birini yirmi beş çarpı üç artı dört çarpı üç eksi eksi dokuz çarpı üç şeklinde yazılır. yirmi beş dışarıya beş diye çıkacaktır. beş kök üç. dört dışarıya iki diye çıkacaktır. iki kök üç. dokuz dışarı üç diye çıkacaktır. üç kök üç. Kök üçlere elma muamelesi yapabiliriz. Elmadan beş tane var, iki tane var. üç tanesi de yenmiş. beş iki daha yedi, üç çıkartırsak dört kök üç elde edildi. Evet, köklü ifadelerde mutlak değerde olduğu gibi en içtekinden başlarız. Sorunun üzerinde çözeceğim. Kök yüz yirmi bir aslında dışarı on bir diye çıkar. otuz sekiz on bir daha kırk dokuz yapar. yedi diye dışarı çıkar. on sekiz yedi daha yirmi beş dışarı beş diye çıkar. on bir beş daha on altı ve sonuç dört olacaktır. Evet, yüz yirmi beş aslında şu değil midir? yirmi beş çarpı beş değil midir? Artı dördüncü dereceden kök beşin karesi bölü altıncı dereceden kök yüz yirmi beş yine beşin küpüdür. Bu işlemi sadeleştirmeleri yapalım. yirmi beş dışarı beş diye çıksın. beş kök beş artı şunlar sadeleşebilir. İstediğim sayıyla genişletip sadeleştirebilirim. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm iki. Karekök beş bölü üçe böldüm bir, üçe böldüm iki. Karekök beş olarak elde ettik. Karekök beşten beş tane burada var. bir tane burada var. altı tane karekök beş bölü karekök beş. Karekök beşler giderse sonuç altı olur. Evet, e, Lagrange yöntemi. Bir hatırlayalım arkadaşlar. Lagrange yöntemi neydi? A artı B artı eksi iki kök A çarpı B. Burada Kök A artı kök B. Artı ise artı şeklinde çıkar, eksi ise eksi şeklinde çıkar. Neden böyle çıkıyor? Şöyle ki çarpımları burayı, toplamları da burayı veriyorsa iki sayının, şimdi uygulamasını yapacağız. Veriyorsa bu bir pratik e, sonuçtur. Yalnız mutlak değer olarak çıkacağını da unutmayalım. Çünkü kökün içinde negatif bir sayı olmayacaktır. Eğer e, büyük olanı önce yazarsanız mutlak değerde gerek kalmaz. Şimdi çarpıldığında iki, toplandığında üç olan iki sayı iki ile birdir. Yani büyük olan kök ikidir. Kök iki arada artı olduğu için artı bir şeklinde yazarım. biri köklü olarak yazmama gerek yok. Eksi kök iki de burada var. Kök ikiler giderse sonucu bir buluruz. Evet, şöyle bir baktığımda otuz altı, kırk sekiz, yüz kırk dört üçünün de ortak özelliği on ikinin katı olması. Yan tarafa geçtiğimde kırk iki, elli altı, yüz altmış sekiz. Üçünün de ortak özelliği on dördün katı olmaları. Yani ben birinci kökte on ikinin karesi parantezini alırsam üçün karesi, dördün karesi ve on ikinin karesi olarak elde ederim. İkinci parantezde on dördün karesi parantezini alırsam üçün karesi, dördün karesi ve on ikinin karesi şeklinde bulurum. Buradan on ikinin karesi dışarı on iki olarak çıkacaktır. Çarpı kök içinde on ikinin karesi, dördün karesi, üçün karesi. Gördüğünüz gibi ikisinde de aynı durum söz konusu. Bunu hesaplayalım. on ikinin karesi yüz kırk dört, dördün karesi on altı, üçün karesi dokuz. Topladığımda dokuz, yüz altmış dokuz olur. Aslında pratik bilgi üçün karesi artı dördün karesi eşittir beşin karesidir. Pisagor teoreminden biliyoruz. beşin karesi on ikinin karesi de on üçün karesidir. Pratik bir şekilde de yazabilirdik. Yani şurası yüz altmış dokuz geldi. on dördün karesi dışarı on dört olarak çıkacak. Yani yüz altmış dokuz geldi. Tekrar hesaplamıyorum. Ee, yüz altmış dokuz dışarı on üç olarak çıkar. on iki çarpı on üç. on dört çarpı on üç oldu burası da. on üçten yirmi altı tane var. yirmi altı çarpı on üç var elimde. O halde yüz altmış dokuzun iki katı olacaktır. yüz altmış dokuzun iki katı da üç yüz otuz sekiz şeklinde bulundu.
Evet, <clears throat> Lagrange yöntemini biraz önce göstermiştik. Ee, burada tekrarı var. Çarpıldığında altı, toplandığında beş olan iki sayı arıyoruz. üç ile ikidir. Arada artı olduğu için kök üç artı kök iki şeklinde yazdım. Artı iki eksi kök altı. Burada payda eşitleyelim e, ya da eşleniğiyle çarpalım. Kök üç eksi kök iki ile genişletirsem ben burayı, kök üç ile kök ikiyi çarparsam kök altı eksi kök iki ile kök ikiyi çarparsam eksi iki bölü eşlenik çarpımında birincinin karesi eksi ikincinin karesidir. Kök üçün karesi üç, kök ikinin karesi ikidir. Eksi olacak. Bu şekilde bulundu. Artı iki eksi kök altı. üçten iki çıktı bir. Kök altı eksi iki artı iki eksi kök altı oldu. Şu şunu, bu da bunu götürürse sonuç sıfır olarak bulunur. Evet, payda eşitleyelim. Payda eşitlediğimde aynı zamanda eşlenik çarpımı yapmış olurum. iki artı kök üç, iki eksi kök üç şeklinde payda eşitliyorum. Ve tek payda altında yazıyorum. Az evvel bahsettim eşlenik çarpımı. Eşlenik çarpımında birincinin karesi eksi ikincinin karesi yapacağız. Birincinin karesi dört, kök üçün karesi üçtür. Araya her zaman eksi gelir. iki artı kök üç artı iki eksi kök üç. Kök üçler birbirini götürdüğünde iki, iki daha dört, dört eksi üç bir. Yani sonuç dört olarak bulunur. Evet, üslü ifadeler ve köklü ifadeler karışık bir soru tipi. Burada ee, şu şekilde yazalım. Küp kök altında iki üzeri x bölü iki üzeri eksi iki dörttür. Biraz evvel üslü ifadelerde anlatmıştık. iki üzeri x bölü iki şeklinde burayı yazdım. Bölü dört üzeri x bölü dört eksi dört üzeri x bölü on altı şeklinde de burayı yazdık. Şurada payda eşitleyelim. Şunu iki ile genişletelim. Şunu dört ile genişletelim. İşlemi direkt yapacağım. Ee, iki kere iki üzeri x, iki tane iki üzeri x olur. Bir tane de burada var. Zaten payda eşitliyorum. Ee, iki, bir daha üç tane iki üzeri x oldu burası. Bölü dört. Bölü dört tane dört üzeri x'ten arada çıkarma var. Bir tane dört üzeri x çıkartırsak üç tane dört üzeri x bölü on altı olacaktır. Şu üçler birbirine götürsün. dörde böldüm bir, dörde böldüm dört olacaktır. Şu iki üzeri x'lere dört üzeri x sadeleşsin. Burada iki üzeri x kalsın. Elimde yukarıda bir kaldı. Aşağıda iki üzeri x bölü dört kaldı. Bu da küp kök adı altında dört bölü iki üzeri x olacaktır. Bölmek demek ters çevirip çarpmak demektir. yüz yirmi beş bölü bin yazabilirim burayı da. yüz yirmi beşi yüz yirmi beşe böldüm bir, bini yüz yirmi beşe böldüm bir bölü sekizdir. E, kuvvet eksi olduğunda burası sekiz olarak bulunur. Şunu sekize eşitleyeceğiz. Küp kök altında dört bölü iki üzeri x eşittir ikinin küpüdür. Her tarafın küpünü alırsam küp kökten kurtulabilirim. Her tarafın küpünü alırsam tekrardan iki üzeri x olur burası. Eşittir. Küpün küpü iki üzeri dokuz olacaktır. Evet, burada bu işlemimizi tamamlayalım. iki üzeri iki dörttür. Eksi x bölme kısmında tabanlar aynıysa kuvvetlerin farkını alıyorduk. iki üzeri iki şeklinde yazdım. Eksi x oldu. O da iki üzeri dokuz oldu. Buradan iki üzeri iki eksi x iki üzeri dokuza eşitse iki eksi x dokuzdur. X eşittir eksi yedi olarak bulunur. Evet arkadaşlar, köklü ifadelerin en zor soru tiplerinden bir tanesi. Lagrange'da çözüm yapılabilir ama çok tavsiye etmiyorum. Ee, bu tip sorularda bu bir kalıp sorudur. Ee, çok da karşımıza çıkacaktır. X deriz ve her iki tarafın karesini alırız. Bir şeyin karesi nasıl alınıyordu? A artı B'nin ya da eksi B'nin karesi, birincinin karesi, çarpımlarının iki katı, artı ise artı, eksi ise eksi, artı ikincinin karesi şeklinde kare alıyoruz. O zaman A yerine şu geldi, B yerine de bu geldi. Birincinin karesi üç artı kök beş. Çarpımlarının iki katı. Çarpımlarını şurada görelim. üç artı kök beş ile üç eksi kök beş kök içinde çarpılıyor. Eşlenik çarpımıdır. Eşlenik çarpımında birincinin karesi eksi ikincinin karesidir. dokuz eksi beş dörttür. Kök içinde dört, o da iki olur. O halde arada eksi olduğu için eksi iki gelir buradan. Çarpımlarının iki katını alacağız. Biz sadece çarpımlarını iki bulduk. iki katı Çarpı iki şeklinde oldu. Artı ikincinin karesi üç eksi kök beş eşittir x'miş. Kök beşler gitti. üç, üç daha altı, iki kere iki dört eşittir x. Tabii karşı tarafın karesini almayı unuttuk. Düzeltiyorum. X kare oldu burası. X kare altıdan dört çıkartalım. iki eşittir x kare. X kare iki ise x eşittir kök ikidir deriz. Evet, dokuz üç cinsinden, seksen bir üç cinsinden, üç zaten üçtür. Bunlar akraba sayılar, o zaman bir bir cinsinden yazılabilir. dokuzun karekökü üçtür. Aslında burada direkt üç üzeri üç a artı bir yapabiliriz. Karekökte dokuzu yok ettim. seksen bir üç üzeri dört olur. Bu da şurada iki. Kural gereği a, x, b sayısını x üzeri b bölü a şeklinde yazabilirim. Dolayısıyla kökün derecesi iki olduğu için üç üzeri dokuz a eksi üç b bölü iki şeklinde yazılır. Burada işlem yapalım. Ee, tabanlar aynıysa kuvvetler birbirine eşittir. Ee, yine üslü ifadelerde çarpma yaparken tabanlar aynıysa kuvvetler toplanır. Yani üç a artı bir eşittir dört artı dokuz a eksi üç b bölü iki şeklinde yazabiliriz. Evet, işleme devam edelim. Ee, her tarafı iki ile genişletiyorum. altı a artı iki eşittir sekiz artı dokuz a eksi üç b, ikiler gitti. Buradan e, eksi üç a, bilinmeyenlerin hepsini karşıya atıyorum. Eksi üç a artı üç b eşittir altı elde ettim. Şöyle devam edelim. Eksi üç parantezini alıyorum. A eksi b eşittir altı. Her tarafı eksi üçe bölersek a eksi b'nin eksi iki olduğunu buluruz. Evet, zor bir soruydu. Geçiyoruz. Yine üslü köklü ifadelerde en çok karşımıza çıkan soru tiplerinden bir tanesidir. otuz altının üç katı otuz altının iki katı, dokuzun üç katı, dokuzun iki katı. O zaman ben yüz sekiz yerine şuradan başlayalım. otuz altı çarpı üç, otuz altı çarpı iki yazabilirim. yirmi yedi yerine dokuz çarpı üç, on sekiz yerine dokuz çarpı iki yazabilirim. otuz altılar dışarı altı diye çıkar. altı kök üç artı altı kök iki. dokuzlar dışarı üç diye çıkar. üç kök üç artı üç kök iki olur burası. Yukarıda altı parantezini aldım. Kök üç artı kök iki oldu. Aşağıda üç parantezini aldım. Kök üç artı kök iki oldu burası. Şunlar birbirini götürdü. altının üçe oranında ikidir. O da iki üzeri x'e eşitmiş. Soruda verilmiş. O halde x eşittir bir olarak buluruz. Evet. Kök içinde a çarpı kök içinde b eşittir kök içinde a çarpı b kuralını kullanacağız. Ama burada dikkat, çarpma yer değişebilir. iki çarpı üç eşittir altı, üç çarpı iki yine altıdır. Yani ben çarpmayı istediğim yerde kullanabilirim. Şunu alıp şurada çarpıyorum. Şu kuralı işletiyoruz. O halde üç kere iki, altı eksi iki kök beş oldu burası. Başında da kök beş artı bir var. Lagrange gereği, Lagrange kuralı gereği çarpımları beş, toplamları altı olan iki sayı nedir? Başını yazıyorum. Kök beş artı bir çarpı beş ile birdir. Arada eksi olduğu için kök beş eksi bir diye yazarız. E buradan da kök beş karesi beş olur. birin karesi birdir. Cevabımız da dört olarak bulunur.